Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile videosu karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Brawl Stars videosu gelmişti. Şimdi de PUBG Mobile videosu geldi. Geliyor. PUBG Mobile bana bir mesaj attı. Tamam. Silip tekrar yüklememiz lazım ama olsun. Şimdi şunu kaldıralım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O yüklenisine kadar arkadaşlar biz de başka şeyler yapabiliriz sizlerle. Ben YouTube'a neye girdim? Play Store'dan hemen yükleyeyim arkadaşlar. Evet. Videoyu kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Bir şey sordum. En üsttekini mi yüklüyorsun? Yok. Şimdi şunu yükleyelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yükle dedim. Evet, yükleme bekleniyor. O sırada ben size şöyle Brawl Stars çekeyim arkadaşlar. Hadi Brawl Stars çekelim. İkinci Brawl Stars videomuz. Evet, açılıyor. Oyun açacak şimdi. Açıl. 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 Evet, sesi geldi. Diyorum. Bir evden bir şarjlıkta gidiyor. Ne oldu belli değil. Şarjlıkta gidiyor. Sesini biraz kısayım arkadaşlar. Heh, şöyle yiyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dükkan yenilenmişti. Dükkanda şunlar var, ben size göstereyim. Piper. Piper var. O 1000 liraya ve bundan alacağız ama. Aa, özel güç mü? Ana bu değil ya arkadaşlar şimdi. He, o okçunun şeysini yapmış ya, bakayım. O mu galiba? Anlamadım onu, neyse. Bunu da yapmak istemiştim. Ama ben bunu denedim arkadaşlar. İsterseniz sizlere göstereyim. Arkadaşlar bence bundan almayın, çok kötü. Yani bana göre kötü, ben denedim. Bakın füzeler fırlatıyor. Bir de o okçunun aynısını da yapıyor arkadaşlar, bakın. Olsun kızım yani. Okçunun aynısını neden yapıyorsun abi? Bak şimdi gelecek arkadaşlar. Bakın böyle yapmışlar ya, bence güzel olmamış. O yüzden ben bunu sevmedim arkadaşlar. İsterseniz siz alabilirsiniz ama ben sevmedim. O yüzden ben almak da istemiyorum. Zaten az olsa bile gördüğünüz gibi bu kadar.
Arkadaşlar şimdi ben buradan bakıyorum. Tamam arkadaşlar. Aslında arkadaşlar ben bunu seçmeyecektim ama bakın. Burada görevler var. Bunu 40 tane yapmamız lazım. Ben 40 tane yapmayacağım. Bunu 3 mü? Bakın kahvecimiz. Şuralarda tornavidası var. Şapkasını da takmış. Evet. Hazırdır. Videoyu ben durduruyorum şöyle bir dakika. Arkadaşlar iki kupamız gitti. Az önce ben maçı açık sanıyordum, değilmiş. Olsun. Allah'ın görevi bu. Arkadaşlar bakın Kayra göstereyim mi size? Hop Kayra. Evet bu Kayra. Yok be, o Kayra değil bu az. Bu. Kaldırsam bu geçiyor. Bunu kaldırsam bu geçiyor. Bunu kaldırsam yani bunu kaldırsam bu geçiyor. Bunu kaldırsam bu geçiyor. Bunu kaldırsam bu geçiyor. Bunu kaldırsam ben geçiyorum. Tamam. Ben şu an video çekiyorum. Video da annem sesi duyuyor.
Meyve yiyeyim gel. Kiraz da çilek koydum.
Böyle yapana hoş. Bizim tayfa bileş bileş bizim tayfa beş bileş gel koş babana koş bile böyle yapana hoş. O ye. Lan önümü göremiyorum arkadaşlar şu an. O benim 5 tane. Benim 10 tim ondan daha. 10 tim diyorum ya. Lan oğlum sen nereden geldin? Gördün mü seni? Oh! Allah'tan arkadaşım gelmiş. Hadi oğlum öldür onu. Öldür onu. Öldür onu. Öldürdü. Helal olsun. Arkadaşım takıma Hatta çok gözükmüyor da ooo, ben geldim. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Yok kardeş ben sana bir şey demedim, ben gidiyorum ya. El Primo aldı. Lan gelme El Primo. Hem tamam. Lan hayır hayır. Oha. Araba girmiyor. Neyse.
O 40 tane verdi. Oha oha. Tamam.
Çok güzel kirazlar.
Tamam, ben yiyorum zaten. Yanlış kodu attım. Hı. Lan sen kim atıyorsun? Kusura bakma kardeş ya, ben sana bir şey dedim mi? Oha, benim 3 tanemiş, nasıl?
Pardon.
Kayra beni saat, ben aynen saat ben 3'te uyandım ya. Şaka yaptım be o
Biraz daha kayar.
He, biz onunla video çektik ya.
Buraya mı geldi, sen buraya gittin?
Hayır, biz evimize çektik. Evet. Şimdi şurada şunu öldür. Şu. Ya yazık lan, acıdım lan. Lan seni niye acıyım ben? Oha, 10 time aslarım ya. De oğlum canım azdı. Arkadaşlar canım az olduğu için atamadım. Ya salak ya. Geldim. Şu an internet bağlantısı çökmüştü. Allah. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Onu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Lan heh.